Söz ver. Eğer mecbur kalırsan beni öldüreceksin.
Ne?
Ben yaparım Fethi. Yani bu iş senin benim hayatımdan daha değerli. Ben ölürüm ama binlerce insanın hayatı kurtulur.
Eylem, saçma sapan konuşuyorsun şu anda.
Fethi, bana söz ver. Bu adamları durdurmak için beni öldürmek zorunda kalırsan gözünü bile kırpmayacaksın.
Sen öyle yapacaksın yani.
Bir saniye bile düşünmem.
Ben de seni seviyorum.
Gitmem gerek.
Dikkat et kendine.
Sen de.